Hayır. Ama yeter.
Ne oldu? Götürmüyorlar mı seni parka?
Gidemiyormuş.
Neden?
Ben parka git gitmek istemiyorum ama.
Neden?
Ben parka gitmek istemiyorum ama.
İstemiyor musun? İstemiyorsan otur o zaman evde. Tamam mı? Olur mu?
Allah.
Kuşları gördün mü?
Kızım çok güzel. Yapıyorlar. Hmm. Hasan ne yapıyor? Hasan ne yapıyor?
Oynuyorlar aşağıda.
Ben, ben aşağı, ben de oynayacağım. Ben de. Ben
E, gö- götürmüyorlar seni.
pişirecek.
Söyle, çağır Hasan'ı.
Hasan. Hasan.
Bağır, duysun seni. Söyle.